Yani bunu da ters çevirince kapağı açılacak herhalde. Şuraya böyle sivri bir şey yapmışlar. Çok hoş. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Egzantrik şeyler, böyle akıl edilmiş, yapılmış. Güzel. Gerçekten hani mavi oldu yani. Her taraf masmavi oldu. Ama ön kamerada böyle sanki siyahmış gibi gözüküyor. Şöyle ön kamerayı göstereyim. Şimdi de ön kamerayla çekeceğim. Eşimin telefonuna da çekeceğim. Bakalım hangisi fotoğraflarda gerçek rengi yansıtıyor. Ama ben şuraya baktığımda böyle hafif mavimsi gibi görüyorum. Canlı olarak. Evet, bir de o kaliteli telefonla çekeyim dedim. Hadi mah yap anne. Bir daha mah yap. Bir daha mah yap. Uh, bir daha mah yap. Oh. Oh, çok öper benim kızım.